E-girişim'den merhaba. Bugün Visa Avrupa İnovasyon Programı'nın 4. döneminden mezun olan fintech girişimleri dinleyeceğiz. Bakalım programı nasıl tamamlamışlar.
Merhabalar, ben Nilhan, Kumpara'nın kurucu ortaklarındanım.
Ben Hilmi Kaya, Yancep kurucu ortağıyım.
Selam, ben Göktürk. Alternatif Süper App'in kurucu ortağıyım.
Merhaba, Hüseyin Mert. Mono Payments'ın kurucu ortağı ve CEO'suyum.
Visa İnovasyon Programı artık Visa Avrupa İnovasyon Programı haline geldi. Çünkü artık biz Türkiye'den çıkıp Güney Avrupa'da 7 bölgeye yayılan bir program haline geldik.
Yancep, kullanıcıların risk tercihlerine ve seçtiği hedeflere göre profesyoneller tarafından yönetilen portföylere kolayca yatırım yapmasını sağlayan bir yeni nesil yatırım uygulamasıdır.
Kumpara, perakendeciler ve hızlı tüketim markaları için bir sadakat ve ödüllendirme platformu.
Mono Payments, fintechler için no-code bir fintech platformudur. Fintech to fintech dediğimiz dikeyde bulunan bir girişimiz.
Alternatif Süper App işletmeleri fintech'e çeviren bir teknolojidir. Çevirdiği fintech'leri de bir pazar yerinde toplayarak tüm cüzdanların pazar yerini oluşturmaktadır.
Mobil uygulamamızla kampanyaları duyuruyoruz ve tüketicilerin bu kampanyalardan faydalanmasını sağlıyoruz. Böylece alışveriş markasına hem sürdürülebilir bir satış artışı hem de alışverişçiyi anlayabileceği, aksiyona dayandırabileceği bir insight sunuyoruz. Çıkış noktamız aslında tamamen pazarda gördüğümüz bir ihtiyaçtandı. Gördüğümüz üzere her ne kadar dijital tarafta, e-ticaret tarafında yetenekler ve teknoloji gelişmekteyse de hızlı tüketim markaları sahadaki alışverişçileri anlamaya ve ödüllendirmekte problem yaşıyorlardı. Bunu çözmek üzere bir mobil uygulama olarak, bir platform olarak yola çıktık. Mobil uygulamamız içerisinde kampanyalar anons ediyoruz ve uygulama kullanıcıları çevresinde günlük hayatlarına, günlük ihtiyaçlarına yönelik alışverişler için bu kampanyaları keşfediyorlar. Alışverişi yaptıktan sonra fiş ya da faturasını uygulamaya yükleyerek kampanyalarımızdan faydalanıyorlar. Kumpara'yı sadece bir ödüllendirme değil, aynı zamanda ödeme platformu haline getirmekti stratejimiz. Bu adımı atarken de dünyanın önde gelen ödeme kuruluşlarından biri olan Visa'nın programı bizi hem yeteneklerimizi geliştirmek hem de ekosistemdeki doğru partnerlerle bir araya getirmesi için doğru bir fit olduğunu düşünerek Visa İnovasyon Programı'na katılmaya karar verdik. Bize üç temel konuda fayda sağladı bu program. Birincisi, teknik yeteneklerimizi geliştirmek için bizi doğru partnerlerle bir araya getirdi. İkincisi, yurt dışı açılım planlarımız çerçevesinde bizi fintech ekosisteminden doğru yurt dışı partnerleri ve yatırımcılarla bir araya getirdi. Her startupta olduğu gibi bizim de büyüme aşamasında yaşadığımız zorlukları yenebilmemiz için Mentorlar ve eğitmenlerle bizi bir araya getirdi ve bu zorlukların üstesinden daha bilinçli bir şekilde gelmemiz için yardımcı oldu program bize.
Yancep bir birikim ve yatırım uygulaması. Çıkış noktamız şuydu aslında bizim, pandemi dönemiyle başladı aslında biraz. O dönemde çok fazla insan yatırıma, yani bireysel olarak yatırıma başlamıştı ve bize çok fazla neye yatırım yapmalıyım? İşte banka uygulamalarında çok fazla seçenek var. İşte hisse senedi, döviz, yatırım fonu. Bizim aslında çıkış noktamız kullanıcıya çok fazla seçenek sunmadan kullanıcının kolay bir şekilde belirli sepetlere yatırım yaparak birikim yapmasını kolaylaştırmaktı. Bu aşamada da aslında Yancep'i şöyle tanımlayabiliriz. Yancep kullanıcıların risk tercihlerine ve seçtiği hedeflere göre profesyoneller tarafından yönetilen portföylere kolayca yatırım yapmasını sağlayan bir yeni nesil yatırım uygulamasıdır. Yancep'i uygulama marketlerden hızlıca indirip yatırım hesabı açarak kullanmaya başlayabilirsiniz. Yancep'te şu an 10 tane farklı yatırım sepeti var. Bu sepetler risk tercihlerine, temalara ve varlık sınıflarına göre sınıflandırılıyor. Kullanıcı dilediği şekilde risk tercihine göre bu sepetlere yatırım yapabilir, kolayca yatırıma başlayabilir. Biz Visa İnovasyon Programı'na katıldığımızda henüz daha ürünleşme aşamasındaydık. Programa başladıktan sonra da çeşitli mentörlükler aldık ve bir fintech startup olarak aslında buradaki mentörlükler ürün geliştirme açısından bize çok fazla katkı sağladı. Çünkü Visa dünyanın en büyük finansal teknoloji şirketlerinden biri. Çünkü bizim gibi Türkiye'de ve globalde birçok finansal teknoloji şirketleriyle çalışıyorlar ve hangi aşamada hangi startup'a nasıl katkı sağlayacaklarını çok iyi biliyorlar. O anlamda bize sağladıkları mentörlükler, işbirliği fırsatları çok değerliydi bizim için. Visa İnovasyon Programı'nın ilk başında bize katkısı sağladığı mentörlüklerdi gerçekten. Bunun sonrasında aslında çok değerli işbirliği fırsatları yarattı bize. Hem Türkiye'de hem yurt dışında. Türkiye'de yine programa katılan Alternatif Süper App'le bir işbirliği fırsatımız doğdu. Bunun dışında yurt dışında da aslında bizi farklı finansal teknoloji şirketleriyle tanıştırdı. Örneğin Azerbaycan'da Paşa Bank'la bizi bir araya getirdi ve ilerleyen dönemler için potansiyel işbirliklerini konuşuyoruz. Bu anlamda gerçekten bir fintech olarak, finansal teknoloji şirketi olarak çok doğru dokunuşları yaptı bize Visa İnovasyon Programı. Yurt dışında da bizi doğru partnerlerle bir araya getirdi Visa İnovasyon Programı. Azerbaycan'da farklı bankalarla ve finansal teknoloji firmalarıyla bir araya getirdi. İlerleyen dönemler için de potansiyel işbirliklerinin adımlarını, ilk adımlarını atmış olduk böylelikle. Globalleşme adımlarını bu programla birlikte atmış olduk.
Monopayments, fintechler için no-code bir fintech platformudur. Fintech to fintech dediğimiz dikeyde bulunan bir girişimimiz. Bu girişimin en büyük özelliği o girişimin ihtiyacı olan bütün finansal çözümlerin tamamını tek bir elden sağlayan bir platform olması. Bizi kullanarak Türkiye'de, Avrupa'da, İngiltere'de, Amerika'da kendi girişiminize ait bir bütün finansal çözümü sağlayabilecek bir çözümümüz oluyor. Burada sizin teknik tarafta ve regülasyon tarafında ve ticari taraftaki birçok ihtiyacınızı biz size as a service olaraktan sunuyoruz.
Visa İnovasyon Programı'yla Monopayments'ın ilk tanışması aslında daha geçmişte. Visa ile yine Kuluçka programı dahilinde ilerlediğimiz bir süreçti. Ancak yine uygulamanın ve girişimimizin olgunlaşması bir zaman aldı. Bu zamandan sonra da belli bir kabulün üzerine çıktığını burada görmüş olduk. Müşterilerimiz oldu. Atina'da yine Visa İnovasyon Programı dahilinde en iyi kurumsal birliktelik ve işbirliği ödülünü aldık. Bu da bizim için oldukça güzel oldu. Yurt dışında ödül almanın tadını da aldık. Şu an odağımızın tamamının hani Türkiye'den yurt dışına doğru gitmesinde ve Türkiye'deki girişimlerin de yine yurt dışına bakmasını sağlayacak en büyük bize kazanımı Visa tarafından, Visa İnovasyon Programı tarafından oldu. Özellikle hani girişimlerin hani çoklu uluslu hale gelmesi veya birçok ülkede çalışıyor haline gelmesi bizim için aslında iyi bir vizyon oldu. Şu an için Monopayments yurt dışında, özellikle İngiltere'de merkezini taşıyıp dijital bankalar olsun, e-para kuruluşları olsun, süper app'ler olsun bu uygulamalara yayılmaya devam edecek. Şu an Monopayments'ın tüm odağı ve hatta müşterilerinin de yine tüm odağı hem Türkiye hem yurt dışı olacak şekilde ilerlemeye devam ediyor. Visa İnovasyon Programı'nın bize en büyük faydası iş takibini yapabilmemizi daha kolaylaştırdı ve kurumsal birlikteliklerde, girişimlerde onlarla temasımız noktasında hem Visa'nın gözünden hem Hackquarters'ın gözünden hem bu programın içerisindeki bulunan yapı üzerinden tek tek adım adım onları nasıl onboard edeceğimizden, nasıl onları expand edeceğimizi, nasıl genişleteceğimize kadar bizim için adım adım böyle bir eğitim gibi oldu. Aslında hani bir şey gibi düşünün, hani deneysel bir alan gibi düşünün ama gerçekten ticarileştiği bir noktaya doğru gittiğini gördük. Bu da bize yurt dışı müşterilerimize nasıl aslında davranacağımızı, nasıl onları ilk başta temas edeceğimizi, temastan sonra nasıl onları bizim sistemimize dahil edeceğimizi, nasıl faturalandırmaya döndüreceğimizi gösteren bir çalışma oldu. Fintechlere, finansal kuruluşlara girişimlerin ulaşması zordur. Biz de bu zorluğu çözmek üzere no-code bir platform oluşturmak için yola çıktık.
Alternatif Süper App işletmeleri fintech'e çeviren bir teknolojidir. Çevirdiği fintech'leri de bir pazar yerinde toplayarak tüm cüzdanların pazar yerini oluşturmaktadır. Alternatif Süper App ile birlikte bir kullanıcı tek uygulama indirerek bir kere kaydolarak istediği cüzdanı istediği şekilde oluşturup bakiyesinden, sadakatinden yararlanarak kendi hayatına devam edebilir. Birçok markanın oluşturmuş olduğu birçok uygulamayı tek bir uygulamada toplayarak tek bir deneyimle kullanıcıya sunan yeni nesil bir teknoloji ürünüdür. Şu an birçok marka kendi uygulamasını Play Store ve Apple Store'a koyup kullanıcılarına erişmek istiyor. Fakat kullanıcılar cep telefonlarına aynı işe yarayan birçok benzer uygulamayı indirmek, kurmak ve deneyimlemek istemiyorlar. Dolayısıyla bir uygulama çöplüğü oluşuyor sektörde. Alternatif Süper App bunların önüne geçerek tüm uygulamaları tek bir uygulamada toplayarak kullanıcının tek deneyimle, tek uygulamayla, tek bir kayıtla Bu tüm hizmetlerden yararlanmasını sağlıyor. Globalleşme sürecinde dünyadaki büyük oyuncuları yakından takip ediyoruz. Bir etkinlikte Visa İnovasyon Programı ile tanıştık ve Visa İnovasyon Programı'nın sunduğu avantajları ve katkıları ve networking ağlarını görünce dahil olmak istedik. Bu programı başarıyla tamamladık. Visa'nın içerisinde bulunan birçok fintech ile tanışma şansımız oldu. Yancep firmasıyla iyi bir işbirlikteliği sağlayarak şu an ürünlerimizi beraber konumlandırma şansı yakaladık. Aynı zamanda Visa İnovasyon Programı'nın yönlendirdiği global bir etkinlikte Yancep'le beraber kendi ülkemizdeki iki tane yeni nesil fintech olarak orada o ülkede birçok yere sunum yapma şansımız oldu. Şu an yatırım turunu kapatıyoruz. Yaklaşık 3 ay sonra yurt dışında operasyonlarımızı başlatacağız. Visa'nın sağlamış olduğu network'le beraber yurt dışında açılacağımız ülkelerdeki bankalarla görüşme imkanımız oldu. Şu an banka entegrasyonlarını gerçekleştiriyoruz. Yaklaşık 3 ay içerisinde ilk müşterimizle canlıya çıkmayı hedefliyoruz.
Visa İnovasyon Programı artık Visa Avrupa İnovasyon Programı haline geldi. Çünkü artık biz Türkiye'den çıkıp Güney Avrupa'da 7 bölgeye yayılan bir program haline geldik. Bizim serüvenimiz 2019 yılında başladı. Hackquarters'ın desteğiyle bir ekosistemi desteklemek adına bir program oluşturma fikriyle yola çıktık. Yola çıkarken 3 amacımız vardı. Bunlardan bir tanesi Türkiye'deki dijital ödemeler ekosisteminde inovasyonu desteklemek ve burada çıkacak yeni girişimlerin önünü açmak. Önünü açmak derken ikinci amacımıza bağlayayım. Biliyorsunuz Visa dünya üzerinde 200'den fazla ülkede faaliyet gösteren global bir kuruluş. Bu global kuruluşun ağını ve erişimini Türkiye'deki fintechlerin erişimini açmak, onları uluslararası ekosistemle entegre etmek. Biliyorsunuz fintechler yeni çözümleri hızlı bir şekilde hayata geçirebilen oluşumlar. Bizim amacımız bu oyuncuları ve yeni çözümleri destekleyerek kartlı ödemeler sisteminde pazarın büyümesini ve çeşitlenmesini sağlamaktı. Geldiğimiz noktada mutlulukla söyleyebilirim ki biz bu hedeflere ulaştık. Hatta başta hayal ettiğimiz noktanın ötesine geçtik. Bu anlamda çok gurur duyduğumuz bir program haline geldi. 2019 yılında Türkiye ile birlikte 3 ülkede başladığımız program oldukça başarılı oldu ve birkaç dönem başarılı mezunlarını verdi. Benim Güney Avrupa'dan sorumlu olmam sonrasında programı biz nasıl diğer ülkelere taşırız, bu başarıyı diğer ülkelerde nasıl tekrar edebiliriz düşüncesiyle bunu ilk önce 2022 yılında İspanya'da lansmanını yaptık. Türkiye'de ve diğer ülkelerde edindiğimiz olduğumuz başarıları, tecrübeleri ve birikimleri bu ülkelerdeki ekibimizle paylaşarak programı başarıyla yürüttük. Bunun başarılı olması üzerine bu sene itibaren programı Güney Avrupa bölgesindeki diğer ülkelere yaygınlaştırma kararı aldık. Bu şekilde Türkiye dahil Güney Avrupa'daki 7 ülkede, yani Türkiye, Yunanistan, Kıbrıs, İspanya, İtalya, Portekiz ve Malta'da eş zamanlı olarak bu program bu sene yürütülüyor olacak. Bu anlamda biz aslında Türkiye'deki birikimlerimizi ve tecrübelerimizi bir nevi Avrupa'ya ihraç etmiş olduk. Bu anlamda bu bizi program anlamında çok gururlandıran bir gelişme oldu. Programın kapsamının bu şekilde genişlemesi üzerine de programın ismi Visa İnovasyon Programı'ndan bu sene itibariyle Visa Avrupa İnovasyon Programı olarak değişti. Visa Avrupa İnovasyon Programı Türkiye'de 4. dönemini tamamladı ve bu dönemde 5 adet başarılı mezun verdi. Bunları saymak gerekecek olursa Alternatif Süper App, Enowallet, Monopayments, Kumpara ve Yancep programı başarıyla tamamlayarak mezun oldular. Biraz da ben aslında bu program, bu mezun dediğimiz zaman ne ifade ediyor, bu fintechlere biz ne katıyoruz, bundan bahsetmek istiyorum. Program bu fintechlere 3 ana başlık üzerinde aslında katkı sağlıyor. Birincisi Visa'nın uluslararası ağ sayesinde bu fintechler bu ağ içerisinde farklı ülkelerdeki global olarak ödeme sistemlerinde kuruluşlarıyla, üye işyerleriyle ve teknoloji kuruluşları bir araya gelme fırsatı buluyorlar. Bu anlamda biz bu fintechleri Amerika'da, Avrupa'da, İskandinavya'da ve Orta Doğu'da çok sayıda potansiyel iş ortağıyla bir araya getirme fırsatı bulduk. İkincisi, biz bu fintechlere ciddi anlamda bir eğitim ve mentorluk sağlıyoruz. Bu fintechler 60 saate yakın eğitim aldılar, 52 saat mentorluk hizmeti aldılar ve bu sayede bilgi ve birikimlerini geliştirerek piyasada daha güçlü bir şekilde var olma konusunda bir katkı almış oldular. Visa'nın vermiş olduğu işbirliği toplantıları sonucunda bu bahsettiğim fintechler 17 adet farklı proof of concept dediğimiz pilot çalışma gerçekleştirdiler. Böylece ürün ve çözümleriyle ilgili piyasanın nasıl bir beklenti içinde şekillendiğini görme ve bunu test etme fırsatı buldular. Program süresi boyunca bu fintechlerimiz 1.3 milyon dolar tutarında ilave yatırım almayı başardılar. Bu güzel gelişmelerin ve başarılı geçen 4. dönemin ardından Visa Avrupa İnovasyon Programı'nın Türkiye'deki 5. dönemini diğer 7 ülkeyle beraber başlatmaktan çok mutluyuz. 14 Nisan'a kadar visainnovationprogram.com adresinde biz bütün fintechlerimizi programa başvurmaya ve Visa'nın sağlamış olduğu bu imkanlardan faydalanmaya davet ediyoruz.
Evet arkadaşlar, hem girişimleri hem de Jak Telyaz'ı dinlediniz. Videonun başında söylediğim gibi siz de bir fintechseniz visainnovationprogram.com adresinden şimdi başvuru yapabilirsiniz. Yeni programlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.